Belki de yaşayabileceğiniz en kötü kazalardan biri arkadan çarparak bir tırın altına girmek. Hızınıza bağlı olarak sürücü kabini tamamen yok olur ve araç saliseler içinde hurda yığınına döner. Böyle bir kazadan sağ çıkmanız neredeyse imkansız olur. Peki bu tip trajedik kazalar neden yaşanıyor? Arkadan çarpan otomobillerin aşırı hızı mı yoksa dorsedeki arka korumalıkların yeterince sağlam olmaması mı? Arka korumalıklar bu tip kazalarda hayat kurtaracak basit ama çok önemli parçalar. Peki bu arka korumalıklar nasıl geliştiriliyor ve test ediliyor? Üreticiler bu konuya gereken önemi veriyor mu yoksa insanların hayatını hiçe mi sayıyor? Öncelikle arka korumalıkların tarih boyunca nasıl geliştirildiğine bakalım. Aslında bu korumalıkların tarihi çok eskiye dayanıyor. Yıl bin dokuz yüz on beş. Daimler'in dünyanın ilk kamyonunu üretmesinden on dokuz yıl sonra Amerikalı mucit Harsworth, yüksek olan kamyonların altına otomobillerin ve insanların girmesini engellemek için geliştirdiği yan korumalıkların patentini alıyor. Henüz kamyonlar yeni yeni yaygınlaşmaya başlamasına rağmen bu güvenlik o dönem için oldukça etkileyici. Ancak tabii ki üreticiler tarafından kullanılmıyor. Yıl bin dokuz yüz otuz beş. Başka bir mucit Robinson, tır dorsesinin etrafını tamamen çevreleyen tampon sisteminin patentini alıyor. Bu sistemin ayrıca darbeyi sönümleyici etkisi var. bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde taşımacılıkta kamyon ve tırlar giderek yaygınlaşmaya başlıyor. Görüntüde bin dokuz yüz elli beş model Scania L elli bir var. Şimdi de bin dokuz yüz elli model Volvo L iki yüz kırk beş var. Arka korumalık yine yok. MAN'da da yok, Mercedes'te de yok. Zaten bin dokuz yüz ellili ve altmışlı yıllar Volvo dışında hiçbir üreticinin güvenliği ve insan hayatını pek umursamadığı dönemler. Dünyada hükümetler de aynı şekilde davranıyor ve bu konuda düzenleme yapılmıyor. bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde trafikteki kamyon, tır ve otomobil sayıları hızla artmaya başlıyor. Buna bağlı olarak otomobillerin kamyon ve tırlarla yaptığı kazaların sayıları da artarken arabaların kamyon ve tırların altına girmesi de tipik kazalar haline dönüşüyor. Ölümler artmaya devam ediyor. Görüntüler bin dokuz yüz altmışlı yılların başından. Scania trafik güvenliğini geliştirmek için uzun tırlarıyla testler yapıyor. Arkada hiçbir korumalık yok. Kısacası bu konuda bir farkındalık henüz oluşmamış. bin dokuz yüz altmışların ortasına geldiğimizde bazı üreticiler bazı modellerinde korumalık kullanmaya başlıyor. Ancak bunların sağlamlığı ile ilgili testler henüz yapılmıyor. Yıl bin dokuz yüz altmış yedi. O yıl ünlü Hollywood aktristi Jayne Mansfield bin dokuz yüz altmış altı model Buick Electra'sı ile yüksek hızla arkadan çarparak bir tır dorsesinin altına giriyor ve feci bir kazayla hayatını kaybediyor. Ünlü aktristin bu trajik ölümü ülkede büyük yankı uyandırıyor. İnsanlar yollardaki tırların otomobiller için güvenli olmadığını yüksek sesle dile getirmeye başlıyor. Peki Amerikan Ulusal Trafik Güvenliği İdaresi ne yapıyor dersiniz? Üreticilere arka korumalı kullanmalarını tavsiye ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Sadece tavsiye ediyor. Zorunluluk olmadığı için üreticiler korumalıkları kullanmakta çok ağır davranıyor. İnsanlar ölebilir. Masraf yapmaya ne gerek var?
Zaten bin dokuz yüz altmışlar Amerikan üreticilerin emniyet kemerini bile opsiyonel olarak sunduğu, yetmişler ise Ford ve General Motors'un airbag'e karşı faydalı değil diye lobi oluşturmaya çalıştığı yıllar. Dolayısıyla bu durum beni şaşırtmadı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Karayolu Güvenlik İdaresi'nin başkanı Amerikan senatörlerini sertçe uyarıyor. Bıçak kemiğe dayandı. Binlerce insan tırların altında can verdi. Bu konuda harekete geçmemenin hiçbir bahanesi olamaz. Hükümet yine harekete geçmeyince bu konuda farkındalık oluşturmak ve ölümleri engellemek isteyen bilim insanları ve mühendisler, bağımsız, kar amacı gütmeyen ve deneysel çalışmalar yapan Karayolu Güvenliği Enstitüsü'nü kuruyor. Aynı yıl ilk kaza testi yapılıyor. Hız elli kilometre saat. Otomobil zayıf olan dorseye arkadan çarpıyor. Sonuç tam bir felaket. Sürücü kabini dorsenin altında eziliyor. Bu hiçbir işe yaramayan korumalık o dönemde üreticiler tarafından kullanılan korumalıklar. Var desinler diye koymuşlar sanırım. Bu felaketten sonra enstitü kendi tasarladıkları korumalığı test ediyor. Sonuç başarılı. Çapraz desteklenen güçlü korumalık sürücü kabininin dorsenin altına girmesini engelliyor. Bu geliştirmeyi yüzlerce mühendisi olan, her yıl milyarlarca dolar kazanan üreticilerin yapmayıp gönüllü bir kuruluşun yapması kabul edilebilir gibi değil. Güvenlik Enstitüsü'nün farkındalık oluşturma çabaları kısmen işe yarıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Amerikan Trafik Güvenliği İdaresi de korumalık testleri yapmaya başlıyor. Çeşitli korumalıkları test ediyorlar. bin dokuz yüz seksende dönemin en çok satan süper mini modeli Volkswagen Golf ile çeşitli testler de yapılıyor. Golf elli kilometre saat hızla dorseyi arkadan çarpıyor. Bu testlere rağmen somut adımlar hala atılmıyor. Bu arada Avrupa'da da durum Amerika'dan çok farklı değil. Ve yıl bin dokuz yüz doksan altı. Sonunda Amerikan hükümeti arka korumalıkların kullanılmasını yasal zorunluluk haline getiriyor. İlk kamyon üretilmesinden tam yüz yıl sonra, on binlerce insan hayatını kaybettikten sonra. Bu bir şaka olsa gerek ama ne yazık ki gerçek. Yasada korumalıkların boyutları ve pozisyonu yer alıyor. Korumalık dorse kenarlarından en fazla onar santimetre içeride olmalı, yerden yüksekliği maksimum elli altı santimetre olmalı ve dorsenin arkasından en fazla otuz santimetre içeride olabilir. Ayrıca ne kadarlık bir kuvvete dayanıklı olmaları gerektiği de yer alıyor. Bu standartlar Chevrolet Corsair ve Saturn modelleriyle kırk sekiz kilometre saat hızla çarpışma testi yapılarak geliştiriliyor. Yetkililer bu hızla arka korumalığa çarptığında araçların sürücü kabininin zarar görmediğini gözlemliyor. Ancak iki bin yılında Kanadalı araştırmacılar Honda Civic ile elli altı kilometre saatlik hızla bir test gerçekleştiriyor. Sonuç başarısız oluyor. Yani burada çarpma hızı çok önemli. Yüksek hızla dorseyi arkadan çarptığınızda korumalığın ne kadar sağlam olduğunun hiçbir önemi kalmıyor.
Ülkemize gelecek olursak arka korumalıkların yasayla zorunlu tutulması iki bin sekiz yılında gerçekleşiyor. Maalesef çok geç bir tarih. Şimdi iki bin on yılına gelelim. Amerika'da gönüllü çalışan Güvenlik Enstitüsü yasayla belirlenen arka korumalık standartlarının yeterince başarılı olmadığını düşünüyor. Ekip satışta olan sekiz büyük üreticinin arka korumalıklarını test etmeye karar veriyor. Test aracı Chevrolet'in Malibu modeli, hız ise elli altı kilometre saat. Test sonucunda en zayıf arka korumalıkların Hyundai tarafından üretilen Dorse'de olduğunu görüyorlar. Test üç farklı senaryoda gerçekleşiyor. Araç ilk senaryoda elli altı kilometre saatlik hız ile doğrudan dorseye çarpıyor. Korumalıkları tutan civatalar kırılıyor ve otomobil dorsenin altına giriyor. Öndeki yolcuların hiç şansı yok. İkinci senaryoda araç ön kısmının yüzde otuzu ile dorsenin kenarına çarpıyor. Korumalık yine kırılıyor, dorsenin köşesi sürücü kabinine giriyor. Sürücü için çok kötü bir senaryo. Hyundai gibi devasa bir şirketin bu kadar kötü bir korumalık tasarlaması akıl alır gibi değil. Çarpışma hızı da elli altı kilometre saatlik gibi gayet makul bir hız. Araç çarpışmadan sonra bu hale geliyor. Enstitü Hyundai'nin korumalığını daha güçlü olacak şekilde yeniden tasarlıyor. Bu defa korumalık çok daha iyi bir performans gösteriyor ve aracın dorsenin altına girmesini engelliyor. Tekrar düşmek istemiyorum ama bu geliştirmeyi binlerce mühendis olan Hyundai'nin yapmaması, gönüllü bir kuruluşun yapması akıl alır gibi değil. Şöyle ki günümüzde otomobillerin ön kısmı darbeyi sönülmeyecek şekilde tasarlanıyor. Yani korumalıkların sadece sağlam olması yeterli aslında. Çarpma sırasında korumalıklar kırılmadığında ya da çok fazla deforme olmadığında otomobiller dorsenin altına girmeyecek demektir. iki bin on üç yılında bu sekiz üreticinin dorseleri tekrar tekrar test ediliyor. Doğrudan arkadan çarpmada sekiz üretici de testi başarıyla geçiyor. Aracın ön kısmının yüzde ellisiyle dorseye çarptığı senaryoda biri hariç sekiz üretici testi geçmeyi başarıyor. Aracın ön kısmının yüzde otuzunun çarptığı testte ise yalnızca bir üretici testi geçebiliyor. Bu sonuçtan da anlaşılıyor ki en tehlikeli senaryo dorseye köşesinden çarpmak. Genelde korumalıkların en zayıf kısımları kenarları oluyor. iki bin on sekiz yılında enstitü bu sekiz üreticinin dorselerini tekrar test ediyor. Bu defa hepsi de testi başarıyla geçiyor. Ülkemize gelecek olursak dorseler genelde yerli üreticiler tarafından üretiliyor. Sektörde Tırsan, Star, Kässbohrer gibi markalar var. Şimdi sorulması gereken soru şu: bu markaların ürettikleri korumalıklar ne kadar güvenli? Hangi testlerden geçiyor? Amerika'da bile bu alanda uzmanlaşmış bir kuruluşun yardımıyla gerçek çarpışma testleri yapılarak güvenli korumalıkların geliştirilmesi onlarca yıllık süre almış. Evet, yerli markalar gerekli simülasyonları ve mühendislik hesaplamalarını tabii ki yapmıştır. Yasal gereklilikleri de karşılıyordur. Ancak gerçek çarpışma testleri yapılmadan bu veriler ne kadar güvenlidir?
Şunu da unutmayalım, bir dorseye altmış kilometre saat ve üzerinde bir hızla çarptığınızda korumalığın ne kadar sağlam olduğunun hiçbir önemi kalmıyor. Bu nedenle aşırı hız yapmamak ve takip mesafesini korumak çok önemli. Aslında bu videonun amacı bu konuya dikkat çekip farkındalık oluşturmaktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.